Arada oynuyoruz böyle nostalji olsun diye. Ee, bakılır, oynanır mutlaka bir yayında. İzleyelim bakalım. Bize bir ünlünün taklidini yapar mısınız?
Bir ünlünün taklidini yapar mısınız?
Fatih Terim var da yapabilir miyiz ki acaba?
Benim...
Ee,
Çok kötü taklitler bizi bekliyor gibi hissediyorum ya. Gerçekten böyle yetenekli birisi çıkacak mı acaba?
Ee, şimdi gençler. Şimdi gençler. Ben size sahada on bir kişi oynamanızı...
Oha lan! Sarı mikrofon Fatih Terim'e denk gelmiş.
Söyledim. Siz e, gerektiği gibi oynayamıyorsunuz. Fenerbahçe karşısında yine yenik düştük. Daha düzgün oynamanız lazım bunu.
Ben direkt ünlünün bir taklidini yapsam.
Bu ne ya?
Mesela şöyle uyuyorum. Michael Jackson bu. Uyuyor.
Oha, ofensif şakaya bak. Bu ne kadar ofensif bir şaka.
Uyuyor oğlum.
Agresif.
Niye Michael Jackson taklidi illa mu yapmam lazım?
Oğlum harbi lan.
Uyuyor adam, uyuyor. Mesela oturuyor Michael Jackson.
Manyak mıdır nedir ya?
Sen?
Ya küfür edeceğim ben ama şu an. Yayıncı. Ya ya amın oli.
Hangi yayıncıydı?
Yeah yeah.
Evet.
Jirox.
Jirox mu?
Jirox mu?
Bu, bu laf D J dikkatten Jirox'a nasıl geçti amına koyayım?
Ya ya amın oli.
Hangi yayıncıydı?
Jirox.
Like any pretend like any uh for what was that word? Oh fuck.
Can you pretend like any
famous person? Yeah, famous person.
Tarkan. And then
Abla ülkene geri dönsene ya.
Bu maske ne lan?
Döviz bırakıyor salak, sus.
Tarkan, Tarkan, let's sing Tarkan.
Abla bugünü bekliyormuş ha. Türkiye'ye geldiğinden beri benle röportaj yapılsın diye beklemiş herhalde.
And also şamame, we can dance şamame.
Şamame.
Şamame. Şamame.
Bir şey soracağım chat. Yayın başladığından beri hiç vizör alert verdi mi? Yapabilmiş miyim?
Vermedi.
Aa, Gar bir, bir, birkaç bir şey yapacağım dedi.
Vermedi değil mi?
Onları mı yaptı?
Ben yaptım oğlum, ne garı.
Kendi yaptı.
Allah helal olsun.
Vay be.
Harbi demiştin ha.
Bir olayın altından daha kalktık. Süper.
Bize bir ünlünün taklidini yapabilir misin?
Yapabilirim, evet.
Erzurum çarşı Pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman.
Oha.
Mikrofonu biraz uzak tutsa süper olurmuş da.
Ee, bu kim?
Leylim aman aman, suna Yarim içinde bir kız gezer oy, nenen ölsün.
Ye mikrofonu.
Sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.
Bize bir ünlünün taklidini yapar mısın?
Duygularım depreşti.
Güzel güzel.
Düşünüyorum kimin taklidini yapayım. Kayıtta mıyız? Ben hocayım. Yani eee, iki tane de bayan gelmiş muska yazdıracak.
Abi maskeyi de çıkartsaydın keşke.
Yaklaş kızım, kocanı da getir. <laughs> Seni de kocanı da.
Bize bir ünlünün taklidini yapar mısınız?
Ah bu eski topraklar.
Neydi o? <laughs> Neydi az önce? Kimin taklidiydi ben anlamadım.
<laughs> Dayı eğlendi işte.
Gerçekten anlamadım.
Galiba bir hocanın.
Aa Mitrey'ine bak.
Lama taklidi mi? Lama ünlü mü ya? Ünlü taklidi demişlerdi de başta. Biz onun için başladık bu videoyu izlemeye.
Yapamam ama isterseniz Amerikan dublajı yapabilirim. Lanet
<laughs> Jirox diyorlar ya.
olası insanlar yoldan geçerken beni kıstırdılar ve isterseniz Amerikan dublajı yapabilirim.
Bir dakika. Amerikan dublajı. Alalım.
Lanet olası insanlar yoldan geçerken beni kıstırdılar ve mikrofonu elime verdiler. Şu lanet herifler.
Bileceğimiz daha farklı şeyler de var dostum.
Aynen adamım.
Şu lanet herifler.
Bu ne ya, ben daha iyi yapıyorum.
Bileceğimiz daha farklı şeyler de var dostum.
Lanet sapıklar. Mikrofonunuzu alın ve cehenneme gidin.
Yani Allah ona rahmet eylesin. Bamsı Bey'inkini yapabilirim istersen. Yapıyor mu? E, bu var elimde. <laughs> Haydi bak.
<laughs> Uçuyormuş bir an.
Adam uçsa var.
Oy Osman Bey'im oy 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 oy. Oy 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 diye.
Ya yapma diyor, eşeğe eşek diyor. Ben ağzına sen kovmayayım sen diyor. Ben sana kovmayayım diyor. Yattı şu eşini falaka yattı falaka. Ondan yüz tane kırbaç.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra.
Meş, meşgul şu an, asgari meşgul şu an.
Efendim bize bir ünlünün taklidini yapmayı dener misiniz?
Tabii ki. Seni gidin Nemesis.
Vay be abi ne kadar hızlı yaptın hemen. Vallahi şok olduk hep beraber.
Bize bir ünlünün taklidini yapar mısınız?
Bak maskeye bak.
Chatten bu arada, chatten bu arada abi çaça taklidi yaptı diyen var.
Yapmayı dener misiniz?
Tabii ki. Seni gidin Nemesis.
Harbi aynısı.
Bize bir ünlünün taklidini yapar mısınız? Herhangi biri.
Güneş vurmasın kafaya.
E sen e, sordun, ben de söyledim. Kime benzetiyorsun? Kime benzetiyorsunuz beni?
Arkadaşlar kime benzetiyorsunuz bu abiyi?
Ferdi Tayfur taklidi yapabilirim.
Susadım çeşmeye olaydım, elinden bir tas su içmez olaydım. Düştü köyünüzden Geçmez olaydım.
Ferdi abi.
Başka da aklıma var, bir sürü var. Aa, Murat Kekilli var.
Abi orada bırak işte ya. Ferdi Tayfur hafiften olmuştu bak. Hafiften olmuştu yani. Orada bırakması lazımdı.
Murat abi seni çok seviyorum. Öncelikle izlerse ona da
Çok büyük kırılır <laughs> bu taklidi görürse.
selamımı buradan iletirim.
Kardeşim ne gerek vardı?
Önce gözlerin vurdu.
Bize bir ünlünün taklidini
Geç, geçmişler ya orayı.
yapar mısınız?
Yıldız Tilbe olabilir.
Eyvahlar olsun.
Şarkı evleri. Kalbim durak.
<laughs> Bu Yıldız Tilbe.
Ya ne alaka?
Allah, vallahi al mikrofonu da siktir et boş.
Aleyna Tilki yaptı.
Bu Yıldız Tilbe taklidi be.
Olabilir. Şarkısını söyleyebilirim. Kalbim duraksız.
Hepsi Gülçin taklidi bu baba.
Hadiseye bak.
Hepsi Gülçin bu.
Haykırışlarla ne yapsam anlatamam senden asla.
Şarkı da yanlış.
Doğru söyle.
Ne yapsam anlatamam senden asla.
Remixini söyledim.
Ne yapsam anlatamam senden asla.
Ah be.
Eline bak, müzik hocası gibi.
Sen şu lirikal sen şu lirikalitenin yüksekliğine bak. Ne yapsam anlatamam senden asla.
Hafife alma, aşk vurur insana, öyle kolay sanma.
Ele bak. <laughs> Şöyle bir videom olsa İnsan çıkamam
şarkının
Delikanlı.
Wow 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 wow.
Taklitini yapabilir misiniz?
Kızlar toplanın, TikTok'a çıktım.
Mesut Tomay hani Mesut
Ne geliyor lan? Dur çok heyecanlandım.
Tomay falan Ali, Ali Biçim biliyor musunuz onun yanında dolaşan?
Merhabalar arkadaşlar. Vay.
Öyle onun gibi bir şey o kadar.
Şey yapacağım.
Mesutcan ne zaman Hatay'a gittin lan?
Hello, how are you?
Eşi olacak. Eşi olacak.
Aramıza girmiş. Dağ
Geldi yine Anıl ya.
Kardeşim bir açılın, benim Cem Adrian tam bitmedi de.
Gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun, kar yağmış yollara.
Ben biraz uzaklaştırsa keşke.
Bir süngeri temizleyebilir miyiz?
Bakımdan tarihi bir gündür.
Buradan eee Erik Dalı ekibine sarı mikrofondan kucak dolusu selamlar. Kimler peki bu?
Ne alakalı?
Bana başta destek veren Fuat İzgi, kendine müzisyen. Bunların dışında Erik Dalı'nın dışında Elraenn, yine Erik Dalı'ndan Eray, Jirox, Kuzi ve Cyber'a çok büyük teşekkür ediyorum.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Bu konu nasıl buraya geldi ya?
Harbiden lan.
Mind.
Chat'te yazdılar ya arkadaşlar, Kemal'in yayınına çıktı kaç kere diye falan filan. Kemal'in yayınında söylemiş daha önce.
Ha.
Ee, anonim beş tane beş T L beş T L <laughs> yollamış. Abi on iki saniye izleyip destek olur musun demiş. on iki saniye.